Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri. Hoş geldiniz. Bir süredir yoktum. Umarım herkes iyidir. Bugün size okullardan bahsediyorum. Ama öyle normal okullar değil. Öğrencilere verdikleri cezalar o kadar acayip ki kendi okulunuza şükredeceksiniz. Hazırsanız başlayalım. 7 numara Japonya. Japonya'da çok sıkı bir eğitim sistemi var. Ama öğrenciler bu durumdan pek memnun değiller bence. Çünkü çok fazla okula gidiyorlar. Örneğin sadece 5 gün yaz tatilleri var. Ayrıca bazı okullar haftada 6 gün sürüyor. Cumartesi günü de okula gittiğinizi düşünün ve okul sonrası da çok çalışıyorlar. Okullarda temizlik görevlileri yok ve tüm temizliği öğrenciler yapıyor. Bahçeyi, koridorları ve tuvaletleri kendileri temizliyorlar. 6 numara Çin. Araştırmalara göre gün içinde 20-30 dakika uyumak insana enerji veriyor. Ancak bu uyku Çin'deki okullarda bir kural. Öğle arasından sonra herkes sıralarda uyumak zorunda. İsteyen kendi battaniyesini de getirebiliyor. İster başınızı sıraya koyup, ister sıranın üzerine uzanıp uyuyabilirsiniz. Belki kulağınıza kötü gelmiyor olabilir ama bu şekilde uyumak çocukların vücut gelişimi için oldukça zararlı. Ayrıca zorunluluk olunca uyumak bile eğlenceli değil bence. Siz ne dersiniz? 5 numara Amerika. Amerika'da birçok okulda yeni bir sisteme geçiliyor. Tüm öğrencilere elektronik kartlar verilmiş. Derse girerken herkes kapıda kartı okutup derse öyle giriyor. Bu şekilde öğrencilerin derste olup olmadığını kontrol odasından görebiliyorlar. Yani derse ekip bahçede takılmak mümkün değil. Ayrıca kartlar sadece okul içinde aktive olduğundan dolayı okuldan kaçarsanız da direkt olarak ailenize haber gidiyor. Bu uygulama Türkiye'de olsa aileler kesin çok beğenirdi. 4 numara İngiltere. 2010 yılında İngiltere'deki Watford Lisesi okulda fotoğraf çekmeyi yasakladı. Yıllık fotoğrafı, toplu sınıf fotoğrafı bile yasak. Hatta okul müsamereleri veya mezuniyetlerde de yasak. Bunu çocukları internetteki kötü yorumlardan korumak için yaptıklarını açıkladılar. Çünkü fotoğrafları cep telefonuyla çekip sosyal medyada paylaşıyorlardı. Ama bu kadarı da biraz fazla sanki. Sonuçta okulda bir hatıra fotoğrafınız olsun istersiniz. Garip kurallardan bahsetmişken biraz da okul cezalarından bahsedelim. Sizce bu fotoğrafta ne olmuş? Cevabını videonun ilerleyen bölümünde söyleyeceğim. Devam ediyoruz.
3 numara Evergreen Park Lisesi. Sırada yine Amerika'dan ilginç bir okul var. Bu lisede ders esnasında tuvalete gitmek yasak. Daha doğrusu dönem boyunca dersteyken tuvalete gitme hakkı sadece 3. Bu 3 hakkı doldurursan ve o zaman sınıftayken tuvaletin gelirse altına yapmak zorundasın. Bu kuralı öğrencilerin dersten kaçmak için bahane üretmesini engellemek adına koymuşlar. Ama bence öğrenciler altına yapmaya başladığında olaylar daha kötüye gidebilir. 2 numara Thomas's School. Burası İngiltere'nin en prestijli okullarından biri. Hatta kraliyet ailesinden Prens George da burada okuyor. İyi bir okul ama garip bir kuralı da var. Okulda en yakın arkadaş edinmek yasak. Öğrenciler tek bir kişiyle arkadaş olduğunda başka kimseyle konuşmaya çalışmıyorlar diye bu kural koyulmuş. Amaç gruplaşmayı engellemek ve çocukların herkesle aynı oranda konuşarak daha geniş bir çevre edinmelerini sağlamak. Sizce bu iyi bir fikir mi? 1 numara Gonzales Lisesi. Listenin en garip cezası Teksas'taki bir liseden geliyor. Bu okulda eğer bir kuralı çiğnerseniz ceza olarak hapishane tulumu giymek zorundasınız. Bu ceza tulumuyla okulda dolaşıp cezanızın bitmesini bekliyorsunuz. Tulumlar Amerika'daki cezaevlerinde mahkumların giydiği tulumlar ile aynı. Ancak bu uygulama esnasında bazı öğrenciler tulumu o kadar seviyor ki kasıtlı olarak suç işleyip tulumu giymeye başlıyorlar. Biraz önce sorduğum sorunun cevabına gelelim. Bu Çinli bir kız öğrencinin dizi. Okul cezası olarak dondurulmuş bezelyelerin üzerinde emeklenmeye zorlanmış. Sizin okulunuzdaki en garip cezalar veya uygulamalar neler? Yorumlarda bana yazın. Ve eğer videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Bir